Merhabalar, umarım iyisinizdir değerli arkadaşım. Hoş geldin kanalıma ve videoma. on Mart haftasını burç burç yorumlayacağım. Koç burcuyla başlayacağım, Balık burcuyla bitireceğim değerli dostlarım. Evet, kartların rehberliğini alacağız sizler için sevgili değerli arkadaşlarım. Herkesi bekliyorum. Paylaşın videolarımı değerli dostlarım. Şu an bu videoyu açan değerli arkadaşım için ruhuna dokunursam eğer beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutma lütfen. Beğenen, paylaşan, abone olan dostum için niyetlidir. Evet, Koç burcuyla başlıyoruz şu anda. Evet, on Mart haftası için gelsin. Evet, on Mart haftası sizin için ne getiriyor? Size ne vaat ediyor? Sevgili Koç burcu. Evet, artık zamanı gelmiş diyor. Neyi bekliyorsun sevgili Koç burcu? O beklediğin an gelmiş. Ve bu beklenen neyse artık sizi mutlu edecek bir beklenti, mutlu haberler var. Ve bir kutlama yaşayacaksınız. Özellikle maddi konularda ve kariyerle ilgili bir savaşı kazanmanın mutluluğunu yaşayacaksın ve destekleniyorsun sevgili Koç burcu. Destek alıyorsun çevrendekilerden ve bu büyük destek sayesinde de aslında kendine güvenin katlanacak bu hafta. Evet sevgili Boğa burcu, on Mart haftası için değerli Boğa burcu hoş geldin. Evet. Ailenle ilgili bir meselenin bittiği, tamamlandığı, bu konunun artık kapandığı bir haftaya giriş yapacaksın. Ailece mutlu olacaksınız, bir karara varacaksınız. Gizemli bir konu artık çözülecek. Aile içerisinde hiçbir sır kalmayacak bu hafta sevgili Boğa burcu. Aslında gerçekleri gördüğün bir hafta olacak senin için. Evet, teşekkür ediyorum. Evet sevgili İkizler Burcu, sizin için kendine odaklandığın bir haftaya adım atıyorsun. Aslında biraz böyle kendini yalnız hissedeceğin zamanlar çok fazla olabilir sevgili İkizler Burcu. Ve bu yalnız geçirdiğin zamanlarda neyi istediğine, ne istediğine karar vereceksin ve doğru bir karar alacaksın. Özellikle duygusal hayatınızla ilgili çok büyük bir şans, çok güzel bir teklif sizi bulacak.
Evet, şu an e, düşündüğünüz o kişiden de size güzel bir haber gelecek değerli dostum, değerli arkadaşım. Evet sevgili Yengeç Burcu, hoş geldiniz. on Mart haftası size ne vaat ediyor, ne getiriyor? Güzel haberler var ama bu haberler sevgili Yengeç Burcu bir hanımefendiden gelecek bu haber. Geçmiş bir meseleyle ilgili bir haber olacak. Geçmişteki bir meselenin aydınlanmasını istiyorsunuz ve bu mesele bu hanımefendi sayesinde gerçekleşecek. Alacağınız bu haberle artık kendinizdeki engeli kaldıracaksınız. Belki de şu anda kendi kendinizin en büyük engeli sizsiniz. Zihninizin hapishanesindesiniz. Kurtulamıyorsunuz sürekli bu düşünceden. Bu düşünceden kurtulacaksın. Özgürlüğünü ilan edeceksin sevgili Yengeç Burcu. Zamanı gelmiş. Bu geçmişteki o meselenin, o adımın atılmasının zamanı gelmiş ve bu hanımefendi e, şu an bu adımı atmak için hazırlık yapıyor ve bu adımı size atacak ve sizi bu hapishaneden kurtaracak. Ferahlayacaksın, huzur bulacaksın sevgili Yengeç Burcu ve kendinin engeli olmaktan kurtulacaksın. Evet, teşekkür ediyorum. Aslan Burcu, hoş geldiniz. Değerli Aslan Burcu için de gelsin on Mart haftası yorumu. Evet, şu an duyguların karışık diyor kartlar. Duygusal hayatınızda çok büyük gelgitler yaşıyorsunuz, inişler çıkışlar yaşıyorsunuz. Hayatınızda biri var ama bir kişi daha var. Yani üçüncü bir kişi var bu ilişkide. Ee, yani bu iki kişiden birini seçmek durumunda kalacaksınız. Böyle bir e, ilişkiyle ilgili karar vereceksin bu hafta. E, ve bu alacağın kararı duygularınla alacaksın. Mantığınla değil, duygusal bir karar alacaksın. Ve bir ilişkiyi sonlandırıp bir ilişkiye, yeni bir ilişkiye başlayacaksın. Ve daha sağlam ilerleyeceksin. Bu aldığın karar, duygularınla almış olduğun karar seni aslında maddi ve manevi olarak da destekleyecek. Güzel, mutlu bir yaşama merhaba diyeceksin. Evet sevgili Aslan, teşekkür ediyorum. Evet sevgili Başak Burcu, sizin için de gelsin.
on Mart haftası sevgili Başak Burcu için gelsin. Şu an biraz böyle maddi sıkıntılar mı yaşıyorsunuz? Kariyerinizde bir sıkıntı mı var ya da iş mi arıyorsunuz, iş mi bulamıyorsunuz? Borçlarınız mı var? Bununla ilgili bir mesele özellikle Yay burcu olan bir hanımefendinin sayesinde çözülecek. Ya da bu hanımefendiden yardım isteyeceksiniz, yardım talebinde bulunacaksınız. Bu dileğinizi, isteğinizi gerçekleştireceksiniz. Çünkü zamanı gelmiş. Artık bu konuyu, kariyer ya da maddi konularla ilgili bu konuyu artık sonuca getirmeniz gerekiyor. Olumlu da cevap alacaksınız bu hanımefendiden. Hatta bu teklifi kabul ettikten sonra da bir yolculuğa çıkma durumunuz gerçekleşebilir. Bu yolculuk sizi aslında güzel bir yere götürecek. Özellikle Aslan burcu olan bir kişiyle yapılacak bu yolculuk. Size yol gösterecek olan bir kişi Aslan burcu. Bu kişiye dikkat edin lütfen. Çevrenizde Aslan burcu olan kişi size şans ve uğur getirecek inşallah sevgili Başak Burcu. Güneş gibi parlayacak sizin hayatınıza. Özellikle otuz bir Mart dokuz Nisan arasında bir sürpriz haber alabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Evet sevgili Terazi Burcu, hoş geldiniz kanalıma ve videoma. on Mart haftası için gelsin. Evet sevgili Terazi, biraz böyle sizi küstürmüşler Terazi Burcu. Gönlünüzü kırmışlar, kalbinizi incitmişler. Bu kalbinizi inciten kişi sizi arayacak. Yani sizi e, yanlış anlayan bir kişi de olabilir. Bu kişi çok e, pişman şu anda ve size mesaj atacak ya da arayacak. E, ve aslında uzlaşmak isteyecek, sizinle anlaşmak isteyecek. E, şu an canınızı yakan, sizi üzen bu kişiyle ilgili de bir dava ya da bir ilahi adalet mi bekliyorsunuz? Hakkınızı mı istiyorsunuz? Her şeyi zamanı mı bıraktınız? Bu kişi, sizin canınızı yakan bu kişiyle ilgili de ilahi adalet gerçekleşiyor sevgili Terazi Burcu. Sizin canınızı yakan kişinin canı yanacak. Bununla ilgili de haberler alacaksınız. Ee, özellikle bu hafta e, Hakkınız yendiyse, hak arayışı içerisindeyseniz hakkınız olanı aldığınız bir hafta olacak. Özellikle Akrep Burcu olan bir kişi var. Bu kişiden alacaksınız hakkınızı. Sevgili Terazi Burcu, çok teşekkür ediyorum efendim. Sevgili Akrep Burcu gelsin. Sevgili Akrep, değerli Akrep Burcu, burada mısın şu anda? Evet, on Mart haftası için kılıçlar çekilmiş. Savunmaya geçiyorsun bu hafta. Kendini o kadar iyi savunacaksın ki herkes şok geçirecek. Elinde o kadar güzel deliller var. Kendini aklayacaksın bu hafta sevgili Akrep Burcu. Herkes şaşkınlıkla seni izleyecek. Hak ettiğin o noktaya geleceksin. Hakkın olanı alacaksın sevgili Akrep Burcu. Bunun için de çok büyük bir şans sunulacak size. Bu şansla yeni bir başlangıç yapacaksınız. Rakipleriniz hepsi geride kalacaklar ve siz en üst noktada olacaksınız. Size yapılan bir ihanet, e, neyse, ihanet eden kişi neyse o kişi de cezasını buluyor sevgili Akrep Burcu. Ama çok büyük bir şans yakalayacaksınız. Şanslı bir hafta sizin için. İyi değerlendirin. Çok güzel haberler alacaksınız. Şansınız dönüyor. Bu gelen haberler sizin şansınıza şans katacak inşallah sevgili Akrep Burcu. Teşekkür ediyorum. Evet sevgili Yay Burcu, değerli arkadaşım, değerli dostum. Yay burçlarını da bekliyorum şu an videoma. on Mart haftası için sevgili Yay Burcu kararını veriyorsun. Bu hafta ve bu hafta alacağın bu karar aslında senin bulunduğun yeri de değiştirme, terk etme, belki de bir görev değişikliği, bir tayin, bir atama da olabilir. Ama artık kararını alıyorsun ve yolculuğa çıkıyorsun. Bir seyahat var sizin için. Bu seyahat gerçekleşiyor. Tutunduğun neyse, bırakmak istemediğin neyse o güvenli alanından, artık konfor alanından çıkıyorsun sevgili Yay burcu. Bu seyahat sizi, bu yolculuk gittiğiniz yerde sizi güçlendirecek. Yeni bir yer, yeni bir yaşam, yeni bir şehir ya da yeni bir ülke sizi güçlü kılacak ve lider olacaksınız. Belki gittiğiniz yerde yöneticilik yapacaksınız. Belki gittiğiniz yerde evleneceksiniz, güçleneceksiniz eşiniz sayesinde ya da farklı bir şehirde yaşama kararı alacaksınız ya da ülkeye adım atacaksınız. Orada çok fazla gücünüzü göstereceksiniz. Ama siz sevgili Yay burcu çevrenizden Destek alarak değil, kendi gücünüzle bunu başaracaksınız. Kendi kararlılığınızla başaracaksınız. Tek e, tavsiye kartlardan size, şu an kontrol ettiğiniz, e, kaybetmekten korktuğunuz neyse artık korkmayın. Güvenle devam edin, cesaretinizi toplayın, cesur adımlar atın diyor. Çünkü yeni girişim cesaretle gelecek sizin için. Cesur olursanız, özellikle Koç burcu olan bir kişi size yol gösterecek bir beyefendi. Bu beyefendi sayesinde de hayatınızda yeni bir yön vereceksiniz. Her şeyi geride bırakıyorsunuz. Olumlu, olumsuz neyse yaşanılan, aileniz, sevdikleriniz, her şey geride kalıp yeni bir yaşama merhaba diyeceksiniz sevgili Yay burcu. Evet sevgili Oğlak burcu, hoş geldiniz. on Mart haftası için artık ilişkinizi evlilikle taçlandırıyorsunuz. Bir evlilik gerçekleşiyor. Evlilik teklifini siz yapıyorsunuz ya da size yapılıyor. Aileler tanışıyor. Düğün, dernek kuruluyor artık sevgili Oğlak Burcu. Artık evlenerek mi başka bir yere gideceksiniz ya da eşinizin iş durumuyla mı ya da sizin iş durumunuzla ilgili de olabilir. Artık başka bir şehre ya da uzaklara gitme kararı alacaksınız. Bu beraberlik, bu evlilik size çok büyük bir maddi şans getirecek. E, maddi anlamda ve kariyer anlamında eşinizin desteğini hep hissedeceksiniz. İtibarınıza itibar kazandıracaksınız sevgili Oğlak. Teşekkür ediyorum. Sevgili Kova burcu on Mart haftası için, evet on Mart haftası size ne getiriyor? Para getiriyor sevgili Kova burcu. Artık zorluklar geride kalıyor. Çok mücadele vermişsiniz, çok emek vermişsiniz. Bu maddi konularla ilgili ya da kariyerle ilgili artık sonuna gelmişsiniz. Bir karar vereceksiniz. Bir iş değişikliği olabilir, yeni bir iş yeri açma konusu olabilir. Neyse konunuz, maddi konularla ve kariyerle ilgili güzel bir başlangıç olacak sizin için. Tüm zorluklarınız ya da almış olduğunuz eğitimlerin sonucunu yaşayacaksınız. Belki de şu an iş arayışı içerisindeyseniz almış olduğunuz eğitimler size çok güzel bir kapı açacak sevgili Kova burcu. Teşekkür ediyorum. Evet sevgili Balık burcu için gelsin. on Mart haftası için gelsin.
Evet, kartların rehberliğini alalım sizler için. Sevgili Balık Burcu, evet, şu an yaşamış olduğun bir problem, bir sıkıntı, sana e, yaşatılan neyse sorun, yani uykusuz geceler geçiriyorsun. Bu sorunla ilgili düşünmekte hep kendine zarar veriyorsun. Kaygılar seni bitiriyor. Özellikle sağlığına çok dikkat etmen gerekiyor sevgili Balık Burcu bu süreç içerisinde. Lütfen artık geçmişteki bu mesele, senin canını yakan o kişi kimse, artık onunla olan kavganı, tartışmanı bitirmen gerekiyor. Bu senin yararına olacak. Eğer bitirirsen seni çok güzel bir başlangıç bekliyor olacak. Yeni bir sayfa açacaksın yaşamında. Bu kişiyle olan bağlantını kesip yeni bir hayata adım atmak istiyorsan, özellikle bir seyahat, özellikle yurt dışına bir gitme ya da yurt dışı ile ilgili bir meseleniz varsa bu mesele olumlu sonuçlanacak. Ya da yurt dışında yaşıyorsanız şu an başka bir ülkeye gitmek istiyorsanız ya da başka ülkelerle ilgili bir meseleniz varsa bu mesele de artık çözülecek. Belki de bir vize işlemleri, pasaport işlemleri gibi işlemler de olabilir. Bu işlemleri tamamladığınız bir zaman dilimine adım atıyorsunuz sevgili Balık Burcu. Bu size yaşatılan hayat neyse artık onu da geride bırakıyorsunuz. Çünkü uzaklaşıyorsunuz. Zorluk alanından uzaklaşıyorsunuz. Uykularınız da düzene girecek. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz uzaklaştıktan sonra da. Çok sık seyahatlere çıkma şansınız olacak bu haftadan sonra. Yolculuklarınız olacak ve bu seyahatler sayesinde de çok büyük şanslar, tanışmalar, karşılaşmalar yaşayabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili de güzel bir haber sizi bekliyor. Belki bir tedavi görüyorsanız, tedavi süreci içerisindeyseniz tedavi sonlanacak ve şifalanacaksınız sevgili Balık Burcu. Evet, teşekkür ediyorum. Ben burç burç yorumlamaya çalıştım sizler için. Tarot kartlarının rehberliğinde sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Dilerseniz buradan da beni takip edebilir, süper teşekkür satın alabilirsiniz. Katıl üyesi olabilirsiniz. Maddi destek olmak isterseniz. Destek olan tüm dostlarıma teşekkür ediyorum efendim. Sizlerin aracılığıyla. Sağlıklı haftalar diliyorum herkese. Mutlu haftalar diliyorum. Sağlıcakla kalın efendim. Enerjinize sahip çıkın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın değerli dostlar. Her hafta ben burada olmaya devam edeceğim. Haftalık videolarımı da oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın efendim. Sevgiler sunuyorum herkese.